Tarih iki Ocak bin dört yüz doksan iki. Bugün Endülüs'teki son Müslüman toprak parçası olan Granada anahtarlarını teslim etti ve böylece yüzyıllardır süren Reconquista sona erdi. Reconquista, Hristiyan krallıkların Müslüman Endülüs topraklarını adım adım geri alma süreciydi. Bu süreçte şehirler yakıldı, camiler kiliseye çevrildi, halk ya zorla vaftiz edildi ya da sürgüne gönderildi. Direnenlerse katledildi. Tarihçilerin tahminlerine göre Reconquista boyunca yüz binlerce, bazı çalışmalara göre milyonlarca insan ya savaşlarda ya da sonrasındaki baskı ve infazlarda hayatını kaybetti. Hayatta kalanlar ise denizlere açıldı. Akdeniz'i aşan on binlerce insan sığınacak bir liman aradı ve rotaları Osmanlı İmparatorluğu oldu. Türk limanları açıldı, sürgün edilen Endülüslüler Anadolu'ya ve Balkanlara yerleştirildi. Böylece Endülüs yıkıldı ama tamamen silinemedi. Taşı kaldı, kelimeye dönüştü, bilgiye karıştı, müziğe sızdı ve toprağa işlendi. Daha fazlası için Antik Videolara abone ol ve takip et.